Merhaba arkadaşlar, Duygu'nun Lezzetli Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle püreli sebzeli tavuk yemeği yapacağız. Tavuklarımızı öncelikle küp küp doğruyoruz bu şekilde. Doğradıktan sonra tavuklarımızı marine etmemiz lazım. Daha lezzetli ve daha güzel olsun diye. İçerisine bir adet rendelenmiş sarımsak, tuz, kimyon, karabiber, pul biber karışımı ve yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ ekliyoruz. Ve yaklaşık bir çay kaşığı limon ekliyoruz. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Marine etmek için dolabımızda en az yarım saat, vaktiniz varsa en fazla iki saat marine, şek-, marine edebilirsiniz. Diğer malzemelerle görüşmek. Evet arkadaşlar, marine ettiğimiz tavuklarımızı ocağımızda iyice ısıttığımız tenceremize alıyoruz. Tencerenizi çok güzel ısıtırsanız tavuklarınız çok fazla su bırakmaz ve daha lezzetli olur. Evet, tavuklarımızı kavurmaya bırakıyoruz şimdi arkadaşlar. Tavuklarımız pişecek. Çok fazla da karıştırmayın. Çok fazla karıştırırsanız da tavuklar sulan, sulanmasına daha çabuk, daha çok sebep olursunuz. Mesela tavuklarınızı ilk tencerenize attıktan sonra biraz bekleyin. Böyle bir beş dakika kadar böyle bir kendi kendine kavrulmaya başlasın. beş dakika sonra bir defa bir karıştırın. Altını üstüne çevirmiş olacaksınız. Tavuklarınız renk, renk almaya başlayacak zaten. Ardından da sebzelerimizi eklemeye başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımız kavruldu. Hiç sulanmadı arkadaşlar. Dediğim gibi yaparsanız, tencerenizi çok güzel ısıtırsanız tavuklarınız asla sulanmaz ve daha lezzetli. Bu aşamada içerisine iki adet kırmızı kapya biber ve iki adet yeşil biber küçük küçük doğruyoruz. Onları ekliyoruz. Bunlar kavrulana kadar kavurmaya devam ediyoruz, kavurma işlemine. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek olursanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenir, beğenmenizi isterim.
Bildiriminizi de açarsanız yeni video eklediğimde görmüş olursunuz arkadaşlar. Pürelerimizi hazırladık tavuğumuz olurken. Ben dört adet patates, orta boy patates kullandım. Patateslerimi yıkadım, haşladım bir güzel. Haşladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim ve yaklaşık yarım fincandan biraz fazla süt ekledim. İyice karıştırdım. Tamamen püre haline getirdim. Ardından içerisine biraz karabiber ve tuz ekledim arkadaşlar. Daha lezzet versin, vermesi açısından. Şimdi tavuğumuzun pişmesini bekliyoruz. Tavuğumuz da piştikten sonra üzerine ekleyeceğiz. Ha, bu arada tavuğumuza mısır da ekliyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor mısır. En son üzerine bir bardağa yakın kaşar rendeleyip kaşarlar eriyene kadar fırına atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısırımızı da ekledik ve ocak bir taşım daha kavurup ocaktan aldık. Şimdi kaselerimize paylaştıracağız hepsinden. Evet, kaşıkla alıyoruz. Her bir hazırladığımız püreli kaselerimizi dolduruyoruz. Yani arkadaşlar böyle bile tadı enfes, çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacağınız bir lezzet. Davet sofraları, sofraları için de ideal. Hem görüntüsü açısından, hem lezzeti açısından, hem porsiyonluk olduğu için enfes olacağına eminim. Yanına salata, yeşil salatayla nefis gider arkadaşlar. Evet, üzerine son olarak kaşarlarımızı da ekledik arkadaşlar. Şimdi sadece kaşarlar eriyene kadar fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttık. Kaşarlarımız eridi. Gördüğünüz üzere enfes görünüyor. Yanına da bir güzel yeşil salata yaptık. Afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem çok basit bir yemek, hem çok lezzetli bir yemek. Hem davet sofraları için hem de çocuklarınız için besleyici bir yemek olacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.